Dab dabi dab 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 dabani dab dabi. Ay, videoya başlamışız.
لي والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Ama bu modlu bir Granny.
Yani size göstereceğim ben zaten oyuna girdikten. Hemen başlayalım videomuza.
Nasıl modlu bir Granny? Bu yani menü modlu olan.
Ve buradan
Yani size göstereceğim ben zaten oyuna girdikten.
ilk
Hemen başlayalım videomuza. Ve buradan
günümüze. Bakın şimdi böyle yazacak.
gidiyoruz. İlk
Şimdi outfit diye bir tane şey çıkacak buradan.
günümüze.
Göstereceğim ben size. Şurada çıkacak herhalde.
Bakın şimdi böyle olacak.
Bir dakika.
Şimdi outfit diye bir tane şey çıkacak buradan.
Evet, burada outfit diye bir şey.
Göstereceğim ben size. Şurada çıkacak herhalde.
Bir sürü sayfası var mesela.
Bir dakika.
İstediğimiz gibi size
Evet, çıktı burada. Outfit diye bir şey çıktı. Bir sürü sayfası var mesela. İstediğimiz gibi size buradaki hatalardan yani ayrıntılardan bir tanesini göstereceğim şimdi. Öncelikle şey yapacağız. Şuradan no clip'i alıyoruz, tamam mı? No, bir dakika, yanlış yere gittik. Uçma bu arada bu. Uçuyoruz hem de şeylerin içinden geçebiliyoruz. Ay, ay. Ay, öldük be. Neyse, bunu yapalım. Şimdi yaptık. Buradan bahçeye ineceğiz. Az sonra. Bu arada bu bir iki sürüm öncenin falan yani bazı telefonlarda girmeyebilir çünkü bu yani eski sürüm bazı cihazlar eski sürümü kabul etmiyor. O yüzden yani sıkıntı olabilir. Birincisi bak burada help yazıyor arkadaşlar. Bakın bir dakika böyle uçalım. Bak burada help yazıyor. Bir ayrıntıydı mesela. Bir tane daha ayrıntı var. Şu hani camdan var ya, cam var. Burada camda bir kan izi var. Bak burada bir kan izi var. Bu kan izini herhalde önceki adam gelip buradan buraya çıkmış. Buraya da help yazmış. Helikopterler falan gelsin diye. Yardım etsin diye. Zaten buradan belli bir suçlunun olduğu. Yani öyle ama ölmüş. Granny yakalamış o adamı önceden. Önceki adam dediğim şu bakın. Bakın. Şu alt katta bir tane yer var ya hani. Bakın.
Şurada bir not var. Bu önceki adam notu. Bakın bu önceki adamın notu. Allah. Heh. İşte o gitmiş oradan yazmış işte. Dab da ben. Allah ya, ağzıma da bu Kedullah. Yerde keşfette popüler oldu. Yani her yerde karşıma çıkıyor. Bismillah. Bak öldüremiyor neyse ki, çünkü God modundayız. Yani öyle demek istemiyorum da çünkü günah. Bakın şimdi ben ne olacağım size bir şey göstereceğim bakın. Bak bastık, bu öldü. Şimdi rahatça oynayabiliriz. Shotgun alalım. Sınırsız şey alalım. Sınırsız mermi. Heh. Bakın şimdi Granny olduk işte. Bu çok güzel bir mod. Bakın. Oğlum çok güzel lan. Baksanıza. Granny olduk. Şimdi örümcek de olabiliyoruz. Örümcek de olalım. Bakın örümcek olduk. Ama bu örümcek o aşağıdaki örümcek değil. Diğer bir örümcek. Böyle saldırabiliyoruz. Örümcek ağı da bırakabiliyoruz böyle. Mesela şuraya gidip bırakalım. Bıraksak mı? Böyle. Bir dakika lan, niye bırakmıyor? Hadi gidip Granny'yi öldürelim. Bakalım nasıl olacak. Belki ölür de. İnşallah o ayrıntıya eklemişlerdir. Çünkü çok güzel bir şey bu. Bir dakika ben bunun rengini bir kapatayım da. Yeşil ekran var yani. Bunu bir kapatacağım. Nerede kapatıyorlardı? Burada değil. Arıyorum şu an ama yok yani. Aa, ben yanlış yapıyormuşum lan. Heh, tamam oldu. Bakın şimdi. Nerede Granny? Çağıralım. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Oğlum daha doğmamış mı? Dap damani, dap dami, dap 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 damani. Oğlum bu Granny nerede amık? Heh, buradaymış.
Bakın. Öldü. Öldürdük. İçindeki şeylere bakabiliyor muyuz? Aa, bakabiliyormuşuz. Bir dakika, ben o kendi şeyin olan yerlere gitsem acaba ne olur? Bir dakika, şöyle çok merak ettim de. Altından geçemiyorum. Şurada nasıl olur? Tap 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 hadi tap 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 hadi. Aa, düştük, bir şey olmadı lan. Bir dakika. O klip yapalım buradan. Prevents. Şimdi buradan yaptık. Şuradan gidelim işte. Çok kolay yahu. Oğlum çok güzel. Size de linkini vereceğim zaten, merak etmeyin arkadaşlar. Yorumlardan veya açıklamadan bulabilirsiniz. Açıklamasını bu nasıl indirmenin. Aa, ne oldu lan? Anani? Anani, anana. Anani, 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 nami. O öldürdü mü? Kendimi öldürdüm. Çok güzelmiş lan. Şimdi ne olacak? Granny şey oluyordu bunda öldürünce. Aa, arkada kaldım. Sıkıntı yok kardeş, sıkıntı yok. Aa bak, bu bizim peşimize düşüyor. Bak böyle. Oğlum örümceğini öldürdük diye ne ataleniyor. Koyarım sana amına koyayım. Şimdi şey yapalım. Yapalım buradan. Granny olalım. Bir Granny ile şey yapalım. Granny o şeyin vision'ı kapatacağım. Tap tap tabadi tap tabi tap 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 tabani. Granny Vision'ı kapatacağım. Granny Vision, Granny Vision. Neredesin sen amına? Oğlum yok lan. Gözükmüyor. Heh, buradaymış. Kapattık. Çünkü bunu kapatıyorum çünkü yani şey olması güzel değil. Kop top top hani. Oğlum böyle yavaşlıyor muyuz? Yok. Bak böyle şey de bırakabiliyoruz. Neredesin lan sen?
Ay geliyor. Geliyor lan, gel lan. Gel kapışak. Granny vs Granny. Ana. Oğlum nasıl koydum lan? Çüş amına koyayım. Biraz küfür ediyorum da. Kusura bakmayın. Bu arada sınavlar başladı arkadaşlar. Kaç bekliyorsunuz sınavlardan ben? Yani iki sınavda 90-91 aldım. İnşallah bu videoda izlenir de göt olmayız amına. Top top beni, top top beni, top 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 beni. Aa bir dakika lan. Güzelmiş ha. Yeni mod. Ben bunu modsuz oynarım. Bu şey bilgisayar sürümü ya. Ha, yani öyle bir şey de kendi ailesinin oynadığım sürümlerden bir tanesi. Yani. Bir dakika lan. Olmadı. Aa, of. Arkadaşlar daha uzun video çekeceğim. Bu benim ilk uzun videom. Granny nerede? Granny nerede? Granny neredesin? Granny neredesin? Anam, ödüm koptu lan. Koydum bir tane. Öptüm burnunu, siktim burnunu. Ananı. Crow mod ne? Oğlum bu ne lan? Oo! Oğlum kuş oluyoruz lan. Çok iyi. Oğlum bu da iyi. Bu da kıyak ha. Bir dakika, Granny böyle öldürebiliyor muyuz? Bunu görmedim bu arada ben hiç ha. Next part, next part. Oğlum bu vision'ları kapatmak istiyorum. Nereden alıyor? Tap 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 beni. Tap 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 tap. Neyse. Şunu bulalım da abi ben hep böyle oluyor ya. Niye böyle oluyor ki? Tap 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 beni. Tap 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 beni. Heh, neredesin Granny? Gel Granny. Gel Granny. Gel Granny. Allah taşıma bak taşıma. Bak taşıma bak taşıma. Gel gel sen gel. Arkadaşlar böyle kanat çırpıyor ya yani inşallah rahatsız olmuyorsunuzdur. Ben şu an çok oldum. Oğlum bu en iyi Granny ama birazcık kasıyor yani. O biraz sıkıntı da. Bir dakika geçemedim. Önümü göremiyorum. Ya gel, nereye gidiyorsun?
Lan mal gelsene buraya ama. Ama gene koymuşum. Elim buz gibi, götüm karpuz gibi. <laughs> Bir dakika, öldü. Öldü. Öldü lan. Neyse normal halimize dönelim. Granny modda şey yapacak. Nightmare. Oo, Nightmare Granny yaptık. Kendime Nightmare Granny yaptım. Ay, yanlış yaptık. Oğlum bir dakika. Artık bundan sonra kulaklıkla çekeceğim ya. Elim buz gibi, götüm karpuz gibi. <laughs> Abi bu Granny nerede ya? Öldürmeseydik keşke. İşimiz var onunla. Oğlum Grandma olabilseydik keşke. O şey, yaşlı dede var ya hani. Oy. Aa, Niklik var olduğumuz için. Gel. Gel benimle, seninle işim var. Seninle işim var. Bir dakika. Lan nereye gidiyorsun mal? Gelsin bu bir. Bu gebeli görmüyor. Gelsin, gelsin, gelsin. O arkadaşlar size çok tavsiye ederim yani. Çok iyi bir mod. Roblox. Oh my god. Roblox. Bak. Bunu öldük ya. Öldürdük ya bunu. Hop. Videolardaki gibi yapacağım. Bak. Attık ya bunu. Bak şimdi gel. Üstüne atlayacaktım, olmadı. Neyse bundan da çıkalım. Şimdi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Size bunu tanıtmak için zaten video çektim. Böyle zaten Granny menü A'sı yiyor falan diyoruz. Mesela bakın. Böyle vuruyoruz. Böyle ağrıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.